Aa, Onur Miraç elinde ne var?
Kaz.
Aa, bu taraftan da ne geliyor? Yağız Alp senin elinde ne var? Ördek. Bakın bugün size hayvanları tanıtıyoruz.
Öyle değil bu kaz.
Ha, o kaz mı? Tamam. Peki. Onur Miraç senin elindeki ne? Hadi bakalım onları yürütün buraya koyun. Bunlar nasıl ses çıkartıyor bize söyler misiniz?
Kaz.
Hı. Nasıl çıkartıyor ördekler, kazlar ses? İşte burada bir böyle koyalım. Bakın bir ördek anneciğim.
Bilmiyorum.
Sen de onu getir. Hadi şimdi başka hayvan seçin bakalım.
Bilmiyorum ama.
Getir anneciğim onu ver bana. İşte oldu. Bakın bir ördeğimiz var, bir kazımız var. Bunlar vak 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 diye ses çıkartabilirler. Hadi bakalım başka hangi hayvan gelecek? Şimdi bekliyoruz. Bakın burada bir sürü çiftlik evinde hayvanlar var.
No.
Bakalım neler çıkacak.
No.
Aa, bir inek geliyor.
No. Kaka yapma.
Aa, inek kaka yapmış ya.
Ka yapmamış.
Ay, yapmamış, şakacıktanmış. Burada da bir.
Baksana.
Evet yok. Hadi bakalım başka ne, hangi hayvan geliyor?
Memeler, memeler, memeleri var.
Evet.
Demek
Buzağlar emiyor oradan.
dem, deme.
Evet. Aa, bir yine bir inek geldi. Bakın bir anne inek, bir yavru inek. Aa, bir tane daha geliyor. Bir sürü ineğimiz oldu bakın. Evet. Aa, bunlar da erildi. Hadi diğerlerini göster bakalım Onur Miraç. Başka neler geliyor?
Kamyon geldi.
Aa, kamyon ama ineklere çarptı, devrildi. Hadi kamyon da kasasına bir şey koysun da getirsin bakalım.
Baba anne tospik yavaş yavaş yürüyor bak.
Evet, çünkü tospikler yavaş yavaş yürür.
Tavşanlar.
Tavşanlar hıp hızlı gider. Tospiği de koy bakalım. Bakın şimdi bir de bir...
Bak bak anne tavşan yavaş yavaş. Anne bir baksana. Anne. Anne. Bir baksınlar anne. Tospik çok hızlı gidiyor.
Aa, tospik de hızlandı. Aa, Yağız Alp sen ne getirdin bize? Bir tospik geldi.
Anne bak anne. Baba anne.
At. Efendim oğlum.
Anne yavaş yavaş gidiyor bak.
Ay. Evet, tospik yavaş yavaş geliyor.
Aa, anne evet.
Bakın at. Peki atlar nasıl ses çıkartır biliyor muyuz?
İha.
Evet.
İha. İha.
Evet, bakalım şimdi, bakın çocuklar merak ediyoruz. Acaba çiftlik evinin içinden hangi hayvan gelecek? Bakalım Yağız Alp ve Onur Miraç bize hangi hayvanları getirecek? Onur Miraç istersen sen de kasanla getir. Bakın ördek, kaz, inek. Aa, ay.
Vaf. Vaf.
Wow, bir bekçimiz geldi.
Vaf.
Çok tatlı bir köpeğimiz var.
Vaf. Vaf.
Evet.
Bak.
Anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Bir tane daha anne köpek.
Anne.
Değil mi?
Köpek mi o? Bak bakalım. Kafan karışmış ya.
Ya. Ya. Ya.
At mı
Evet.
Ya.
acaba?
Evet, bir at.
Anne bak köpek hala havlıyor bak. Vaf.
Ama onu o arkadaşlarının yanına getir artık, havlamasınlar. Diğerleri gelsin. Bakın şimdi de bir köpek geldi. Bir sürü hayvanımız var burada. Ne kadar güzeller.
Hayır. Hayır.
Aa, bir horoz geliyor.
Sabah oldu bak.
Aa, kalkın diyor. Sabah oldu diyor. Horoz geldi. Yağız Alp sen ne getirdin kasanda bize? Aa, merak ediyoruz. Kasasında ne var? Miau, miau. Aa, bir yavru kedi sesi bu. <gasps> Yağız Alp sen bize bir yavru kedi getirmişsin bakın.
Anne.
Miau yapıyor evet.
Anne.
Oğlum.
Anne. Anne bak yine köpeğimiz geliyor. Vaf.
Ay.
Vaf.
Yine bir köpek geliyor ya.
Vaf.
Of, çok bu köpek çok havlıyor. Çok güçlü havlıyor.
Anne. Anne.
Minicik bu gergedan.
Bakayım bu tarafa kuzum. Heh.
Baksana.
Ha, minicik bir gergedan geldi.
Anne. Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bu köpek, bu köpek, bu köpek tırmalıyor, tırmalıyor bak. Bak anne benim elimi tırmaladı.
Anneciğim köpüşler tırmalamaz kediler ama o seni sevdi, elini yaladı. Hadi onu da koy. Burada da bakın Yağız Alp de bize küçük bir gergedan getirdi.
Bak.
Kasanda ne var Yağız Alp? Aa, bu ne?
İnek.
İnek mi?
Evet.
Kafan mı karışmış acaba? Bu ne?
O, o, o korkunç bir eşek.
Evet. Korkunç değil ya. Siyah olduğu için öyle. Bu da peki eşekler nasıl ses çıkartıyor? Söyleyin bakalım.
İ, A, İ, A, İ.
Evet bakın.
İ, A, I, A, I.
Acaba şimdi e- evimizden hangi hayvan geliyor? Çiftlik evinin içine koymuşlar bütün hayvanları bakın. Hii, ne güzel hayvanlarımız var. Bakalım ne gelecek? Yağız Alp ve Onur Miraç bize hangi hayvanları getirecek? Aa, Yağız Alp'in kasasında ne var yine? Dur kuzum buraya.
Minicik. Minicik.
Evet.
Anne yine bu köpek, köpek geliyor bak.
Aa, minicik bir. Aa, aa, Onur Miraç da hep yavru köpüşleri buluyor.
Vuf.
Aa, Yağız Alp sen ne buldun ya? O ne ki? Bir dinozor mu?
Kasanda ne var?
Timsah.
Kasanda ne var be?
Kasanda ne var? Bakın Yağız Alp de bize bir timsah getirdi. İşte oldu. Aa,
Bak ne
Ben bir
Onur Miraç ne
getirdim?
tane rengarenk bir tavuk getirdim.
getirdi? Aa, tavuklar nasıl ses çıkartıyor?
Evet, gıt gıt gıdak.
Gıt gıdak, yumurtam sıcak.
Peki yavru?
İnanmazsan gel bak.
Evet öyle diyorlar. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. Onur Miraç, senin elindeki yavru köpüş nasıl ses çıkartıyor anneciğim?
Bak, bu çok hızlı.
Gıt gıdak, yumurtam sıcak. İnanmazsan gel bak.
Oo, öyle diyor değil mi? Evet, yavru köpüşü de getirdi. Bence onu annesiyle babasının yanına koy. Ya da onu da böyle küçük yavruların önüne koyalım mı? Yavruları ön tarafa koyalım hadi. Buraya da bir yavru... Ay, atımız devrildi.
Kalkarla ne yapacak?
Hayır anneciğim, öyle yap. İşte oldu.
Gergedanlar ger ger
O ne? Yazan. Aa, yavru bir inek. Onu da bu yavruların yanına koyalım. Bir buzağı.
minicik.
Evet, küçücük, minicik. Onur Miraç, sen bize ne getireceksin?
Bunu sev.
Hadi gel sevelim onu, koyalım da buraya.
Anne.
Sev hadi.
Sevdim, işte sevdim.
Anne. Ben, ben yavru köpüş de demiştim değil mi?
Oldu. Evet, senin yavru köpüşünü de seveyim. Yavru kediyi de sevdim. Gergedanı da sevdim. Ay, bu da yavru, bunu da sevdik. Bakın hayvanlarımız duruyor burada. Hadi bakalım şimdi yine hayvan getirin bakalım, bize ne getireceksiniz?
Bun, bunları se sevebilir misiniz yani?
Sizden bekliyorum. Onları da sevebiliriz. Ne olacak ki? Ama hadi bekliyoruz bakalım. Şimdi sırada kim var? Onur Miraç'ın kasasında ne var?
Oo.
Onur Miraç ne getirdin bize? Aa, bakın anne ve yavru ördekler. Bak bak bak. Bunlar nasıl ses çıkartıyor? Bak bak diyor. Evet, işte oldu.
Anne, bak anne, bak arabamı, arabamı böyle durdurdu.
Evet, çukurda kaldı. Hadi diğerlerini de getirin. Daha bir sürü hayvanımız var orada. Yağız Alp, sen ne getirdin? Aa, Yağız Alp bize bir vok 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 diye ördek getirdi. Bunu da ördeklerin yanına götürelim. Tıp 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 tıp. İşte burada. Oldu. Onur Miraç, senin kasanda ne var? Aa, o ne?
Bak. Bak.
Dur bakalım.
Bunu sevebilir misin?
Aa, sen bize bir küçük kuzu getirmişsin. Sevebiliriz tabii ki de. Bunu buraya koyduk. Onur Miraç, sen de ver bakalım. Senin elinde de bir tavuk var galiba. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Bakın tavuk, bunu da buraya getirelim.
Anne, anne,
Bak.
Diğerlerini efendim anneciğim.
baba, anne, bak, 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 bak rengarenk.
Bak. Yumurtam sıcak.
Evet, bir rengarenk tavuk.
Aa.
Onu da buraya koyalım anneciğim.
Hiç rengarenk.
Kasamda bir şey var.
Aa, kasanda ne var?
Anne, anne, hiç rengarenk tavuk olur mu?
Göster bakalım bize. Olur ya, neden olmasın. Çok da güzel olmuş değil mi? Renkleri çok güzel. Hadi onu da bunların yanına koy anneciğim.
Au, o da var.
Onlar birazcık uyusunlar. Sonra kaldırırız. Uyumak istemişti. Köpüşler biraz yorulmuş. At da yorulmuş. Aa, burada ne var? Ay, bu nasıl ses çıkartıyor bakın. Yavru bir tane daha.
Bak, o da aynı ses çıkartıyor bunu.
Var.
Evet. Of, of, küçük küçük yapıyor değil mi? Hadi bakalım. Şimdi ne geliyor merak ediyorum.
Bak anne, bak bu nasıl ses çıkaracak bak. Vur.
Evet, o çünkü anne ve baba köpek. Onlar çok güçlü ses çıkartıyor. Bunu da koyalım. Hadi bakalım başka hayvan getirin.
Ve çok hızlı yürüyor değil mi?
Evet, çok hızlı yürüyor. Bakın burada da neler var. Yavruları da koy. Ah, Yağız Alp kasanda ne var?
Anne, anne koruyorlar, koruyorlar.
Evet, kuyruğu var. Onur Miraç sen de kasana koy bakalım bir şey. <gasps> Yağız Alp ne getirdin bize? Ay.
Aa, bir aslan.
Aslanlar nasıl ses çıkartır gösterin bakayım bana.
Ağzını açma.
Evet, ağzını açmış. Aslanlar nasıl ses çıkartıyor?
Kulak.
Yapıyor değil mi? O zaman aslanı da buraya koyalım.
Anne, anne elini ağzına soktum.
Yapıyor değil mi?
Evet ama ısırabilir. Aa, o zaman bundan kaçalım. Bunu birazcık uzak yere koyalım. İşte hayvanımız, aslanımız da hazır. Hadi bakalım başka neler var? Getirin bakalım çiftlikten sırayla.
Anne ağzını açmış bak ne kadar.
Evet, ağzını ne kadar açmış.
Anne ama ama ama.
Bir aslan o ya. Hadi bakalım diğerlerini de getirin bakalım.
Ona ceza vermeyelim.
Hayır, çok tatlı. Neden ceza verelim? Yavrular da burada. Hadi bakalım Yağız Alp yine kasasında bir şey. Aa, bir yavru köpüş daha geldi. Bunu da koyalım buraya. Evet, teşekkür ederiz sana Yağız Alp.
Ay ay.
Bakın bunu da yavruların yanına koyduk.
Bir şey değil.
İşte koyduk.
Bak kapı, bir köpüş de nerede?
Aa, hadi onu da getir bakalım.
Bir yavru köpüş de nerede?
Ah, yavru köpüş nerede? Askıda kalmış. Onu kurtarın. Çiftlik evinin çatısında kalmış.
Bir tane anne al, al,
Aldı. Yağız Alp'in kasasına koy bakalım anneciğim onu.
anne merdiven koydum anne.
Merdiven koydum. Merdivenden iniyor değil mi? Evet, merdiven koydu Onur Miraç ve Yağız Alp'in kasasına koyduk. İndi. Onu da buraya yavruların yanına koyalım, diğer yavruların. Onu da indir bakalım. Hadi bakalım diğer hayvanlarımız neler merak ediyoruz.
Benim, benim kamyon, ben kendi kamyonumu böyle bıraktım.
Evet, hadi bakalım diğer hayvanları getirin ama onları da görelim. Biz burada bakalım şimdi heyecanla ne gelecek diye bekliyoruz.
Bir de silindir.
Ah!
Silindir gelecek.
Evet, silindir de geldi. O ne? Onur Miraç ne getirdim size? Aa, bu bir ne? Keçi. Me, me. İnatçı bir keçi. Me, me. Evet, hadi bakalım diğerlerini de bekliyoruz.
Anne, anne, anne bir şey söyleyeyim.
Yağız abi sen bir tanesini kasana koy, birini de Onur Miraç koysun.
Bu inatçı eşek.
O da inatçı bir eşek değil mi?
Evet.
Evet.
A, i, a, i. Ben, ben
Hadi bunları toplayalım
Ay evet.
in.
artık.
Anne bu pilli mi?
Evet, bunu da koyduk. Pilli değil anneciğim.
Pilli mi?
Hadi oradaki son hayvanlarınızı da getirin.
Anne, anne, anne bir şey söyle.
Üç tane hayvan var.
Aa, Yağız Alp ne getirdin bize? Bakın bir zebra geldi. Bu zebrayı da alalım mı buradan? İşte aldı.
Anne, taşlar var.
Tıp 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 tıp.
Anne burada taşlar var.
Zebrayı da buraya koyalım.
Anne taşlar var. Anne. Bak araba taşlarda nasıl ses çıkar?
Ay yoruldu.
Zebranın yanına gidiyor.
Evet, zebranın yanı.
Nasıl ses?
Orada bir tane hayvanımız daha kalmış Yağız Alp. Onu da getirir misin?
Aa,
<gasps> Onur Miraç sen ne getirdin bize? Aa, bu nasıl bir ses çıkartıyor?
Çiftliğe girdim ben.
Bir koyun. Me me.
anne kapı kapandı.
Evet. Aa, zürafaymış o da. Ay, uzun boynu var bakın. Zürafa. Onu da buraya koyalım. Bakın bütün hayvanlarımızı buraya dizdik. Çok güzel oldular. Burada da yavrular var.
Baba, anne, baba, bakın ben, bakın ben deney açtım.
Evet, Onur Miraç da çiftlik evinin kapısını açıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Siz bunları çiftlik evinin içine bence bunları götürün. Bunlar bize taşımacılıkta yine yardım etsin. Görüşürüz arkadaşlar.